Evet, sevgili dost takipçilerim. <clears throat> Bugün on Ağustos Çarşamba. Yaklaşık <clears throat> üç dört gündür her gün akşam saatlerinde yağmur yağıyor. Ee, ve öyle güzel yağıyor ki öyle hızlı da değil, yavaş yavaş tam toprağa işleyen cinsinden. İşte görüyorsunuz orada. Rabbim bereketini gönderdi, rahmetini gönderdi. İnşallah berekete vesile olur. Sebzelerimiz de sulamaya gerek kalmıyor. Şöyle <clears throat> bu karşıda gördüğünüz yol, e, asfalttan girdiğinizde direkt geleceğiniz meydan burası. Gelmek isteyenlere söylüyorum tabii ki. Herkese kapımız açık. E, ister Dinar tarafından ister Sandıklı tarafından gel- geleceksiniz. Avşar Köyü'nü gördüğünüzde Sandık'tan gelirken sağa döneceksiniz. Dinar tarafından ya da Isparta ya da Burdur, Antalya tarafından gelirseniz sola döneceksiniz. Dönerden döndük geldiğinizde direkt bu meydana geliyorsunuz. Şöyle meydanın yanında bir e, köy konağı gibi bir bina var. Aynı zamanda orası kahve. E, hemen kahvenin yan tarafı da bizim evimiz. Emanet olarak şu an bizde. Tabii gelirken Nevale ile gelirseniz daha çok memnun kalırız. Özellikle o denizde yaşayan bir arkadaş var. Bu sefer baş harfini de söylemeyeceğim. O kendini bilir. Nevale ile gelirse çok memnun kalırım. Şu arkadaş yağmurda ıslanmaya çıkmış. Bay bay diyor. Ve aleyküm selam. Hava çok güzel.
Şahane, şahane.
İzmir'de olsan yanardın.
Antalya'da, Antalya'da.
Ha doğru, sen Antalya'daydın.
Artık Antalyalıyım.
Hiç yağmur mağmur yokmuş Antalya'da.
Bu sefer bu gece kliması vereceğim.
Evet. Tam uyku saati de. Evet. Hepinize iyi seyirler.